Murat Bey buyurun.
Sayın Başkanım, saygıdeğer meclis. Ben de İstanbul Sözleşmesi ile ilgili söz söylemek için konuşmak için söz aldım. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Halen siyasi iktidarı, merkezi iktidarı yürüten AK Parti'nin bu sözleşmede gerçekten büyük emeği var. Bu sözleşme Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin Avrupa Konseyi dönem başkanlığı yaptığı dönemde hazırlandı. Türkiye'nin öncülüğünde hazırlandı ve sizin de söylediğiniz gibi Türkiye bu sözleşmenin ilk imzacısı durumunda. Bu gerçekten Türkiye bakımından onur verici bir durum. Ve bu sözleşmenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüşmelerinde iki çekimser oya karşı oy birliğiyle kabul edildi ki o iki çekimser oy da tercümeyle ilgili bir cümlenin tercümesiyle ilgiliydi. Dolayısıyla bu aslında dışarıdan dayatılan bir sözleşme değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin iktidar ve muhalefetiyle bütün unsurlarıyla hazırladığı bir sözleşmeydi. Tabii İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyoruz. Bir sözleşme ya da bir yasa insanları yaşatır mı? Elbette hayır. Hiçbir yazılı metin insan hayatını korumaya tek başına yetmez. Sözleşmelerde veya yasalarda yazılı kurallar uygulanırsa ancak insanları korur. Ve o zaman ancak insanlar yaşar. İstanbul Sözleşmesi için de böyle. Fakat kadına yönelik şiddet o kadar açık ve fütursuz hale geldi ki kadına yönelik şiddeti önlemek için yazılmış bir metni kaldırmak isteyenlere karşı İstanbul Sözleşmesi yaşatır demek gerekti. İstanbul Sözleşmesi belirttiğim gibi Türkiye'nin başkanlığındaki Avrupa Konseyi tarafından imzalandı, hazırlandı. Hepimiz buna İstanbul Sözleşmesi diyoruz kısaca ama ismini tam olarak söylemekte yarar var. Çünkü ismini tam olarak söylediğimizde bu sözleşmenin neyle mücadele ettiğini bir kere daha hatırlamamız mümkün hale geliyor. Sözleşmenin tam adı kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadele ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi'dir. Dolayısıyla mücadele ettiğimiz şey şiddettir. Dolayısıyla bu sözleşmedeki hükümlerin şiddeti önlemeye yeterli olmadığını söylemek başka bir şeydir. Sözleşmenin kendisine karşı çıkmak başka bir şeydir. Sözleşmeye karşı olduğunu beyan eden bazılarının bu sözleşmeyi okumadığı çok belli. Doğrusu sözleşmenin hangi hükmüne karşı oldukları konusunda da bir fikir beyan etmiyorlar. Beyan ettikleri sözlerin ya da fikirlerin ise sözleşmeyle ilgisi yok. Ama bildikleri bir şey var. Ve biraz da belki bunun için bu karşı çıkışı dile getirenler söylüyor. Kadını birey olarak gören, onu sadece anne, eş, namus öznesi olarak görmeyen bir sözleşme ile karşı karşıya olduklarını biliyorlar.
Çünkü onlar kadınların evlerinden dışarı çıkmayan, çalışmayan, sadece kocasının sözünü dinleyen, onu mutlu etmekten ve çocuklarını büyütmekten başka hiçbir şey düşünmeyen kişiler olmasını istiyor. Kadını birey olarak gören anlayışa karşılar. Büyük Atatürk'ün kadını toplum hayatının en önüne koyma gayretleri nasıl ki bilinçli bir tercihin sonucu ise, kadını eve kapatmaya çalışanların faaliyetleri de bilinçli tercihlerinin ürünüdür. Kadını yani toplumun yarısını toplum hayatın en önüne koyanlar özgürlüğü, demokrasiyi, aydınlanmayı amaçlarken kadını toplumun dışında tutmak isteyenler baskıcı, otoriter ve totaliter bir rejim özlemini çekiyor. Kadına yönelik şiddet politiktir. Çünkü kadını bir kez toplumun dışına almış, onu birey olarak değil, sadece anne, sadece eş, sadece namus öznesi haline getirmişseniz artık toplumun geri kalanına da istediğiniz yaşam biçimini dayatmanız ve onları baskı altına almanız mümkün hale gelir. Bu nedenle otoriter ve totaliter bir rejim kurmak istiyorsanız bunu kadını toplumun içinden çekip almadan başarmanız mümkün değildir. Kadını toplum dışına çekmek isteyenlerin karşısındaki en önemli sorun kadının ve hayatın direncidir bu yüzden. Kadını toplum dışına almak o kadar kolay bir iş değil bu yüzden. Kadın, doğanın üstün ve güçlü cinsi toplum dışına itilmeye o kadar kolay boyun eğmez. Hayatın kendi dinamikleri de buna karşı çıkar. O nedenle kadının direncini kırmak için şiddet uygulanır. Onu değersiz saymadan, zayıf görmeye, şiddet uygulamaktan tecavüze kadar bir dizi eylemi yaygın hale getirerek ancak kadının şiddet direncini kırarsınız. Kadını bu şekilde tırnak içinde yola getirmeye çalışan anlayış, bunu engelleyen her sözleşmeye ve her yasaya karşıdır bu yüzden. O nedenle kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri ve tecavüzler politiktir. Hepsi kadına boyun eğdirmeye çalışır, boyun eğmeyen kadını kendisine hedef seçer. İstanbul Sözleşmesi'nin koruduğu tek şey bu nedenle sadece kadınlar değildir.
Toparlayalım Murat Beyciğim.
Kadına yönelik şiddetle kadının direncini kırmak isteyenlerin istedikleri dünyanın gerçek olmamasını sağlamaktır. Çünkü onların istedikleri dünya sadece kadınlar için değil, erkekler için de cehennemdir. O nedenle İstanbul Sözleşmesi'ne ve bu sözleşmenin temsil ettiği değerlere sahip çıkmak, özgürlüklerimize sahip çıkmaktır. Ve o nedenle sahip çıkma görevi sadece kadınların değil, erkeklerin de görevidir. Çünkü bu görev ancak kadın ve erkeğin dayanışmasıyla başarılabilecektir. Saygılar sunarım.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun efendim.